Gece yüce iki kafiyettir. Verse'ne bak da kafiye gör. Hayatı çekme de katile dön. Ya da sık kafana harbiden dön. Gece yüce iki kafiyettir. Verse'ne bak da kafiye gör. Hayatı çekme de katile dön. Ya da ka sık kafana harbiden dön. Açın önden çünkü güzel bir beat buldum. Ve bilgisayarım bozuktu, ben üzen pis bir durum. Ama bir yolunu buldum ve devam ediyorum. Durmak yok, sorumluyum, doğrusu seviyorum. Rap'i gereğinden fazla. Gece yürürken başlar en bir sürü kafiyeyle. Durup harbiden kem lakin ben bırakmam rap'i, istiyorsan maskeni tak maskeni ve edep ol esef bol olsa da devam ederim karantini. Yapsın asmım icabım kar tek rhyme'ım. Dil oluşturan sesini alırım ve akıl gel takıl. Peşime bakarsın leşine. Çünkü on altı kör bıçağım var. Gör kralı kafasına saplayacağım el kralım ha. Başlangıç dediğim gibi raperken ben tekim mi değil. Hafif de gelir bir teşbir benim gibi pek ciddi eğil. Sorun kafandan ama bu çölde yolum ne kadar. Yorulmadan rhyme yapar bu öfke sonuna kadar. Yüce kafiye yapar durmaksızın. Kan akar durmaksızın. Çağırsın ustasını. Onu yaparım ben ustasını. Yüce kafiye yapar durmaksızın. Kan akar durmaksızın. Çağırsın ustasını. Onu yaparım ben ustasını. Ya. Verse dört satırda oluşmuyor beyler. Monitör öldü nerededir eller. Size atma usta işi punchlar çünkü muşta gibi. Keserim keser geçerim kusar bir ki partisinde bunak tipli. Hatunlar işler hep yapma öderim. Punch'tır bedeli. Lakin K M K'nın bir sözü vardır. İtlere sizlere diss atmış atmak kalsın. Olurum raysız ben deli. Beş gün yazmadım özlemişim dislerle pis. Şarkı dinlemek işkencedir. Saçma dinlenmesi, birinin imrenmesi, gerek aslında onun dinlenmesi, herkesin bilinmesi, size bana neyse dinlendidir, adınız lazım mı değil. Saçmalık TikTok ya da bir pop kadar. Gereksiz bence Billboard falan. Tek gerçek hip hop ama. Her neyse boş ver. Şarkıma koş gel ve onlar ot gel. Bulunca bong olur ki kong. Uyanır çalınca gong. Ben yapmam. Şarkıda bok der geçerim dong. <clears throat> Gece yüce iki kafiyetör. Versene bak da kafiye gör. Hayatı çekmede katile dön. Ya da sık kafana harbiden öl. Gece yüce iki kafiyetör. Versene bak da kafiye gör. Hayatı çekmede katile dön. Ya da sık kafana harbiden öl. Yüce kafiye yapar durmaksızın. Kan akar durmazsın. Çağırsın ustasın. O yapar ben ustasını. Yüce kafiye yapar durmaksızın. Kan akar durmazsın. Çağırsın ustasını. Ona yapar ben ustasını. Yeah. Kafiyetör Mixtape iki sıfır iki bir.